Merhaba arkadaşlar. Bugün yine Squid Game ama üçüncü sezon. Zaten demiştim gerçek Squid Game'e benzese de değil diye. Yani üçüncü sezon çıkmadan da yapılabilir. Aynen ben. Bu da iki sezondur kazanıyor ya.
Hı hı.
İyice bir alıştı Squid Game'e gelmeye.
Arkadaşlar ben ee, galeriye bakıyorum. Muhammed'le bir tane fotoğrafımızı bulduk. Biz komşuyken ki çok tatlıyız ikimiz de.
O fotoğrafta yani. Kaç yıllık fotoğraf? Harbi kaç yıldır?
Dört yıl olmuştur ya.
Aynen. Neyse başlıyoruz. İlk oyun. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Dayağımı yersin ışık. Yahu siz de hep aynı yere başlatıyorsunuz. Yine farklı oyunlar var değil mi? Yok ya. Bu sefer ikinci sezondaki oyunlar da üç, ikinci sezondaki oyunlar da birinci sezondaki oyunların birleşimi gibi bir şey bu sefer. He. Ha ha ha. Yeşil, yeşil ışık. Koşun beyler, koşun. Koşun, koşun. Koşun, koşun. Kırmızı ışık ulan. Hamsi. Kırmızı ışık dedim, kimse hareket etmedi. Hareket etmemesi mi gerekiyordu? Tamam, ben gidiyorum. Daha tuzağa düştü gerizekalı. Hayır. Yanlış kişiyi vurdum demek. Ah. Iı. Ouch. Şunu bir iyileştireyim. Oyuncu. Oyuncu iki elendi. Hayır, elenemem. Ben elenemem. Elendi dedik. Elenemem.
Ouch. Oyuncu iki, oyuncu sıfır sıfır iki elendi. Oyuncu sıfır sıfır iki elendi artık. Sen ne öyle duruyorsun bebe? Hey. Bu nasıl bebek? Gelsin asak. Hapsi koyduk tavaya. Sıfır sıfır iki sıfır sıfır iki elendi. Gelmedi de mesajda. Neyse. Kırmızı ışık dedi. Bunlar hareket edelim gösterin. Arkadaşlar yanlışlıkla öldürmüşüm de hepsini dedim. Neyse. Kırmızı ışık. Har. Aha aha. Hop. Oley hop. Oley. Ouch. Nereye uçuyorum vücudum? Oyuncu. Oyuncu sıfır sıfır üç. Ne oldu abi? Eğlendin. Hmm. Ee, yeşil ışık dememe gerek kalmadı. Diğeri zaten geçti. Evet, bir iki kişi gitti sadece. sıfır sıfır iki sıfır sıfır üç elendi. He, oylama. Tamam, oyluyorum. Gel, gitmek isteriz. Oylama sonucu gitmek istemeyenler kazanır. E, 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 e. Bu bölümlük bu kadar. Bye bye.